Uzak, her şey uzak, herkes uzak. O kadar yalnızım ki bir sen kaldın ya. Yalnızlık koyar adam olana. Söyle, tek kelime söyle git de bir tanem bana git de. Varsın olmasın hiç kimsem, kalayım bir ben bir tanem ah benle o zaman. Bırak koysun yalnızlık bana yar o zaman. Desinler adam değil, dokunmaz yar hiç kimse. Kalmasın etrafımda isterse, sen yoksan zaten onlar neye yarar yar o zaman. Bırak koysun yalnızlık bana yar o zaman. Desinler adam değil, dokunmaz yar hiç kimse. Kalmasın etrafımda isterse, sen yoksan zaten onlar neye yarar yar. Uzak, her şey uzak, herkes uzak. O kadar yalnızım ki bir sen kaldın ya. Yalnızlık koyar adam olana. Söyle, tek kelime söyle git de bir tanem bana git de. Varsın olmasın hiç kimsem, kalayım bir ben bir tanem ah benle o zaman. Bırak koysun yalnızlık bana yar o zaman. Desinler adam değil, dokunmaz yar hiç kimse.
Kalmasın etrafımda isterse. Sen yoksan zaten onlar neye yarar yar o zaman. Bırak koysun yalnızlık bana yar o zaman. Desinler adam değil, dokunmaz yar hiç kimse. Kalmasın etrafımda isterse. Sen yoksan zaten onlar neye yarar yar. Denene, ne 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 ne.